Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Daha demin iki elim geldi, ben boşa konuşuyorum. Video başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım o zaman. Imposter geldi arkadaşlar. Üç el üst üste imposterız. Şansım. Şansım yaver. Double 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 dur. Double. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açın, zilleri bum edin. Hadi bakalım oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar şu an oylarımızı veriyoruz. Skip dedim ben. Skip dedim ben, skip attım. Oğlum biliyorsun sen. Abi. Abi ne oluyor ya? Onun ben benim arkadaşımı zamanlığına satmam lazım. Double atalım sonra satacağım. Elektrikleri yapsana oğlum. Abi satıyorum mecbur ya. Neydi onun adı? Abi neydi adı? Slime, slime. Yine. Tam arkadaşımı satıyordum onlar. Eksikliyim diyelim. Arkadaşlar ben bir toplaştırayım. Kayıtı başlat. Evet arkadaşlar hemen odamıza girdik ve hemen başlatıyoruz. Şöyle alamadım ya. Neyse. Bir kere de crewmate olalım. Cremator olalım yani, cremator.
Kırmızı. Abi kırmızı, kırmızı sal beni. Tam sal. Hemen Electrical'daki görevimizi yapalım. Ben bir de ben tam report ediyordum ya. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık ve Cremate Cremators Cremators Fake. Orada ben görev yapıyormuş gibi gözüktüm. Aa. Yine Cremators arkadaşlar. Hiç imposter olamıyoruz yani. Admin'e girelim. You fastest fight boy. Abi. Tamam. Reaktörü de hallettik arkadaşlar. Purple abi.
You fast as fuck boy. Aynı anda gelmiş olabiliriz ama katilsiniz. Ananı değilmiş lan çocuk. Dur bir. Yine cremator'ız arkadaşlar. Çıldıracağım. Dilara beni kesecek gibime geldi. Burada hiç görevimiz yok abicim. Lan. Beni kesecek gibime gel. Video sarı olacak. Arkadaşlar durun bir saniye. Arkadaşlar imposter olduk şu an. Şu an imposterız. Evet arkadaşlar imposterız. Imposterız arkadaşlar. Kimse butona basamaz. Buton hakları sıfır. Selamun aleyküm. Hadi arkadaşlar sizi öpüyorum ben. Bu arada arkadaşlar yirmi bin abone olunca şey, şey yapacağım. Bir çıkartana kadar bal yeme videosu gelecek. Nulls Brawl'da.
What a fascinating biosphere. I'm so overpowered.
Bu arada arkadaşlar Byron oyuna
About this.
The reptiles are growing restless.
eklendi.
Take this at your peril.
Gördüğünüz gibi Byron.
I will find you.
Size deneme arasında göstereyim arkadaşlar Byron'u. Bilmeyenler varsa.
Potential satisfaction guaranteed.
Emojisi böyle arkadaşlar. Yemin ederim mükemmel bir karakter olmuş.
Have a free taste.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek atıyorum şuna. Çok güçlü bir karakter. Bence tavsiye ederim, bu karakter mükemmel yani ya. Edgar durdursuz ölecek arkadaşlar.
Your peril.
Hayatımda bu kadar iyi Byron oynamadım. Çünkü oyunda Byron yoktu.
Try my latest concoction.
Bu, ar- bu arada arkadaşlar açıklamaya Nulls Brawl'ın linkini bırakacağım şöyle. Nulls Brawl indirelim. Nulls Brawl indirelim. Yazdık. Hemen A P P S G tıkladık. Aa. Neyse. Biz de şeyden indirelim arkadaşlar. Nereden indirsek lan? Şeyden indirelim. Şeyden Android mı? Şimdi indir diyelim. Linkini açıklamaya bırakırım muhtemelen. İndirme linkine git diyelim. İndir diyelim. Bak şöyle yapalım arkadaşlar. Yine de indire tıklayın. Sonra Brawl Stars Server bir diye bir şey çıkacak. Bu videomuz bu kadarlıktı. Bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı beğenin, yorum atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.